Merhaba arkadaşlar. Biyoloji dersimize hoş geldiniz. 9. bölüm sinir sistemi. İçindekiler ön söz, sinir dokusu, merkezi sinir sistemi, çevresel sinir sistemi, otonom sinir sistemi, sinir sisteminin çalışma mekanizması, bazı psikiyatrik hastalıklar ve bölüm soruları. Tüm canlılar çevreye uyum sağlamak ve ona zarar verecek her türlü etkenlere karşı kendini korumak zorundadır. Bu sinir sistemi sayesinde gerçekleştirilir. Sinir sisteminin iki farklı görevi vardır. Bunlardan birincisi bütün sistemlerin çalışmasını düzenler. Bütün sistemlerin çalışmasını düzenlemek. İkincisi ise dış çevre ile olan ilişkilerini düzenlemek. Bunlara örnek verecek olursak, bütün sistemlerin çalışmasını düzenlemek, örneğin kalbin çalışmasını düzenlemek, soluk alıp verme ya da sindirim, boşaltım ya da solunum sistemini düzenlemek sinir sisteminin görevidir. Dış çevre ile olan ilişkiyi düzenlemeye örnek verecek olursak, saldırgan bir köpekten kaçmak ya da sevdiklerimize, anne babamıza sarılmak sinir sistemi ve duyu organları sayesinde gerçekleştirilmektedir. Sinir sisteminin en küçük birimi nörondur, sinir hücresidir. Hatırlayalım sinir hücresini. Bir hücre gövdesi mevcuttu. Hücre gövdesinden de çeşitli uzantılar çıkmaktaydı. Bu kısa uzantılara dendrit adı veriyorduk. Uzun uzantıya ise akson diyoruz. Uzun uzantının da uçlarında yine dallanmalar mevcut idi. Birkaç sinir hücresi bir araya gelerek sinir demetlerini oluştururlar. Elleri sürekli titreyen bir kişi hiç gördünüz mü? Bunun sebebi ne olabilir? Bunun çok çeşitli sebepleri olabilir. Örneğin yorgunluk olabilir, kas hastalıkları olabilir, şekerin aşırı miktarda kanda düşmesi olabilir ya da konumuzla ilgili olan bir sinir hastalığı olabilir, sinir sistemi hastalığı olabilir, MS veya Parkinson gibi bu türlü durumlarda doktora gidilmelidir.
Evet arkadaşlar, burada sinir hücrelerinin çeşitleri vardır. Ağaç dallanması şeklinde olabilir, çok kutuplu olabilir, tek kutuplu ya da çift kutuplu olabilir. Nöronlar vücudun her tarafına yayılarak vücuttaki sinirsel iletimi sağlamaktadır. Görevlerine göre ise ikiye ayırıyoruz nöronları. Birincisi duyu nöronları, ikincisi motor nöronlar. Duyu nöronlar vücudun değişik yerlerinden gelen uyarıları merkezi sinir sistemine iletme görevi vardır. İkincisi ise motor nöronlar merkezi sinir sisteminde gelen uyarılara karşı tepkileri vücudun ilgili yerlerine ileten sinirlerdir. Buna örnek verecek olursak, elimize bir iğne battığında duyu nöronlar bu uyartıyı alır ve merkezi sinir sistemine iletir. Merkezi sinir sistemi olan omurilikte bu değerlendirilir, uygun cevap oluşturulur ve motor nöronlarla bu tepki, yani uygun cevap nedir burada? Elimize iğne battığında uygun cevap elimizi çekmek. İşte merkezi sinir sisteminde gelen bu cevabı vücudun ilgili yerlerine iletir. Motor nöronlar burada elini çek tepkisi kas hücrelerimize iletilir ve elimizi çekeriz. Merkezi sinir sistemi, sinir sisteminin bölümleri, sinir sisteminin bölümlerini ikiye ayırıyoruz. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olmak üzere. Çevresel sinir sistemi olmak üzere. Merkezi sinir sistemini de ikiye ayırıyoruz. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilik olarak ikiye ayrılır. İlk olarak beyin. Beyni biz ön beyin, orta beyin ve arka beyin olarak 3 bölümden meydana gelmektedir. 3'e ayırıyoruz. Ön beyin, beynin en büyük bölümünü oluşturmaktadır. İki yarım küreden meydana gelir ya da iki lobdan meydana gelir. Yüzeyi kıvrımlıdır. Bunun görevi, ön beynin görevi 5 duyunun alınıp değerlendirilmesi. 5 duyu ön beyinde değerlendirilir. Ayrıca öğrenme, zeka, hafıza, istemli hareketler, ön beynin kontrolleri arasındadır. İkincisi orta beyin. Orta beyin ön ve arka beyni birbirine bağlayan ve göz bebeğinin büyüyüp küçülmesini sağlayan ve bunu kontrol eden orta beyindir. Beyin 3 bölümden oluşmaktaydı. Tekrar yazalım. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin. Arka beyni de iki bölümde inceleyeceğiz. Beyincik ve omurilik soğanı. İlk olarak beyincik. Beyincik görevi vücudun denge merkezidir. Bu çok önemli bir özelliktir. Vücudumuzun denge merkezi beyinciktir. İkinci görevi ise istemli hareketlerin düzenlemektedir. Arka beynin ikinci organı olan omurilik soğanına geçiyoruz. Solunum, sindirim, dolaşım, salgılama olaylarını düzenlemektedir. Hapşırma, öksürme, yutma, çiğneme, kusma gibi refleksleri omurilik soğanı düzenlemektedir. Omurilik soğanı zedelenmiş bir insan hayatını kaybeder. Kısaca yazacak olursak solunum, dolaşım, sindirim, salgılama olaylarını düzenler. Bunun yanında hapşırma, öksürme, yutma, kusma, çiğneme gibi refleksleri omurilik soğanı kontrol eder. Omurilik yaklaşık 45 cm uzunluğunda silindirik ip şeklinde olan bir organımızdır. Omurilik, omurilik soğanından başlar ve son omura kadar devam eder. Görevi refleks merkezidir. Doğuştan gelen emme gibi doğuştan gelen refleksler burada kontrol edilir. Burada merkezi sinir sistemi sona erdi arkadaşlar. Çevresel sinir sistemine geçiyoruz. Çevresel sinir sistemi vücudun her yerine yayılan sinirlerden oluşmuştur. Görevi duyu nöronlarından gelen uyarıları alıp merkezi sinir sistemine ulaştırmaktır ve bu uyarının cevabı oluşturulur ve ilgili organa iletilir.
Birlikte düşünelim. Arkadaşlar, bu soruyu sizlere sormak istiyorum. Bu soruyu cevaplandırın. Hatta küçük bir araştırma yapın. Bulundukları yere göre sinir sistemini oluşturan sinirler ikiye ayrılmaktadır. Omurilik sinirleri ve kafatası sinirleri. Omurilik sinirleri daha önce de söylemiştik. Bunlar duyu ve motor nöronlardır. Duyu ve motor nöronlar 30 çifttir. Omurilikten çıkarak vücudun tüm kaslarına uyartı taşırlar. İkincisi kafatası sinirleri. Bunlar da duyu, motor ve duyu motor karışımından oluşan 10 çift sinir içermektedir. Otonom sinir sistemi. Otonom sinir sistemi de iki çeşittir. Bunlar nelerdir? Sempatik ve parasempatik olmak üzere. Sempatik sinir sistemi, sempatik sinir sistemi ve parasempatik sinir sistemi. Otonom sinir sistemi vücudun otomatik olarak, yani adından anlaşılacağı gibi kendiliğinden çalışmasını düzenlemektedir. Örneğin kalbin çalışması, soluk alıp vermek, terlemek bunlardan bazılarıdır. Sinir lifleri ve bu sinir liflerine bağlı olan sinir düğümlerinden meydana gelmektedir otonom sinir sistemi. Ayrıca otonom sinir sistemi çevresel sinir sistemi ile yan yana bulunur ve otonom sinir sistemi ile merkezi sinir sistemi birbiriyle bağlantılıdır. Birbiriyle birlikte çalışırlar. İlk olarak sempatik sinir sistemi, otonom sinir çeşitlerinden sempatik sinir sistemi. Bu heyecan, korku durumlarında etkilidir. Heyecan ve korku durumlarında neler meydana gelir? Örneğin dolaşım ve solunum hızlanır. Dolaşım, solunum hızlanır. Göz bebeği büyür. Tükrük salgısı azalır. Sindirim yavaşlar. İdrar kesesi genişler.
Kan şekeri artar. Bu sempatik sinir sisteminin meydana getirdiği heyecan ve korku durumunda meydana getirdiği değişiklikler. Parasempatikte ise bunun tam tersi meydana gelir. Hemen düşünelim, bir köpek gördüğümüzde ya da işte bir yangın olduğunda ya da farklı heyecan ve korku durumlarında neler olur? Dolaşım ve solunum artar. Bir köpek gördüğümüzü düşünelim. Hızlı soluk alıp vermeye başlarız ve bununla birlikte dolaşım da artar. Göz bebeği büyür. Tükrük salgısı azalır. Ağzımızın kuruduğunu hissederiz. Göz bebeklerimiz büyür ve idrar kesesi genişler. Korku durumlarında idrara çıkma isteğinin daha fazla oluşması bu otonom sinir sisteminden sempatik sinirler neticesinde oluşur. Parasempatikler ise bu biraz önce söyledik. Bu sistem beynin bazı bölgelerinden çıkan ince sinirler ile omuriliğin alt bölümünden çıkan sinirleri oluşturur. Bu sistemin görevi sempatik sistemin sinirlerin tam tersidir. Nedir bu? Biraz önce söyledik. Dolaşım solunum sistemi hızlanıyordu. Burada yavaşlar. Sindirim yavaşlıyordu. Bunda artar. Göz bebeği büyüyordu. Burada küçülür. İdrar kesesi genişliyordu. Burada idrar kesesi daralır. Tükrük azalıyordu. Tükrük salgısı normale döner parasempatik sistem sinirleri sayesinde. Nefesinizi tutmayı deneyiniz. Bu durumda uzun süre devam edebilecek misiniz? Nefesinizi tutmayı deneyin evde. Ancak uzun süre devam edemezsiniz. Çünkü nefesinizi tuttuğunuzda oksijen alımında durdurmuş olursunuz ve bildiğiniz gibi bütün hücrelerin oksijen ihtiyacı vardır. Yoksa yaşam sona erer. Bugünkü dersimiz sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.